Herkese selamlar dostlar. Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere coinlist borsası üzerinden nasıl bitscrunch ön satışına katılırız bundan bahsedeceğiz. Böyle videoların devamının gelmesini isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Eski takipçilerimiz bilir, coinlist borsası üzerinde uzun yıllardır ön satışlara katılıyoruz arkadaşlar. Bugün de güzel bir ön satış var. Ben projeyi beğendim ve boğa sezonunun da tekrardan geri gelmeye başlamasıyla beraber ön satışların ciddi para kazandırabileceğini düşündüğümüz için biz de tekrardan amiral gemimiz olan ön satışlara geri dönmeye başladık arkadaşlar. Ayı sezonuyla beraber bunu bayağı azaltmıştık. Yükselişlerin gelmesiyle beraber en çok yine ön satışların kazandıracağını düşünüyoruz. Evet, kaldıraçtan kazanıyoruz. Evet, uzun vade tuttuğumuz coinlerden kazanıyoruz. Fakat ön satışlar kadar kazandıran ben bu kriptoda başka bir şey görmedim. O yüzden tekrardan ön satışlara odaklanmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Şimdi coinlist borsasında önceden yapılan ön satışlar ne kadar kazandırmış? Coinlist borsasında önceden hangi projelerin ön satışı yapılmış? Biraz bunu inceleyelim. Buna göre de şu anki ön satışa katılmalı mıyız, katılmamalı mıyız? Buna karar verelim arkadaşlar. Coinlist'te yapılan önceki ön satışlara şöyle bir göz atalım. Coinlist'in en çok kazandıran ön satışı Solana arkadaşlar. yirmi beş sentten Solana ön satışı yapıldı yirmi üç Mart iki bin yirmide. Şu anda Solana altmış iki dolar. Onun dışında Immutable'ın ön satışı burada yapıldı. I M X bizim yine favori projelerimizden. Near burada yapıldı. Şu an CoinList'teki ön satış fiyatına göre Solana iki yüz seksen iki kat yükselmiş halde. I M X sekiz kat yükselmiş halde. Near altı kat yükselmiş halde. Burada CyberConnect, Mina gibi güzel projeler var. En son yapılan ön satış ise Chainflip'ti arkadaşlar. Bunu da yaklaşık bir dolar seksen sentten sattılar. bir seksenden sattılar. yedi dolarları görmesine rağmen şu anda beş buçuk dolar civarlarında geziyor. Son yapılan ön satışlar şu anda kazandırıyor gibi arkadaşlar. Her ön satış tabi böyle olmadı. Bu arada Casper gerçekten bizim hayatımızı değiştiren coinlerden. Zaten Casper ön satış videosuyla beraber burada çok fazla coin mühendisi takipçisi büyük paralar kazandı. Flow aynı şekilde sattıktan sonra çok büyük bir yükseliş yaşamıştı. yüz on beş katına kadar çıkmıştı. Fakat şu anda aşırı bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Centrifuge R V A projelerinden. Centrifuge'u da beğeniyorum. Hala sepetimde bulunuyor. Biconomy yine aynı şekilde. Burada Binance'da listelenebilecek projeler de var. Hala listeli olmayan. Human Protocol, buna da bayağı girmiştik. Mesela bunda da kötü bir sonuç olmuştu. Paramız bayağı azalmıştı. Şu anda da ön satış fiyatından bayağı düşük halde arkadaşlar. Yani her coin kazandırmıyor. Fakat kazandırırsa da Solana gibi projeler yakaladığınızda hayatınızı değiştirebilirsiniz. O yüzden kendi analizinizi yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir zaten. Bunu tekrardan belirtelim. Şimdi biraz bitscrunch projesinden bahsedelim arkadaşlar. Projenin arkasında kim var? Proje ne yapıyor? Projeye ben ne kadar gireceğim? Girecek miyim? Biraz bundan konuşalım.
Şöyle CoinList'in ana sayfasına gelelim. Benim burada hala önceden kalma ön satışlarım var. Ben burada bir ara ban yemiştim arkadaşlar. Ön satışlara istesem de katılamıyordum. Yaklaşık bir yıl boyunca ön satışlara katılamadım arkadaşlar. Burada önceki katıldığım ön satışlardan gelen paralar var. Biconomy'ye katılmıştım. Burada bin altı yüz dolarım birikmiş. Gats'a katılmıştım, Efi'ye katılmıştım, Mina'ya katılmıştım. Burada karma puanımız var. Ön satışa gireceğimiz zaman eğer ön satış bize çıksın istiyorsak buradaki karma puanımızı yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Bu karma puanımızı yükseltmek için de aktif olan buradaki kampanyalara falan katılmamız lazım. Buradaki testnetler oluyor. Burada karma puanımızı arttırmak için neler yapmamız gerektiği de yazıyor arkadaşlar. Burada stake'e falan bırakmamız gerekiyor parayı. CoinList'i aktif şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani burada validatör olabileceğimiz projeler var. Eğer developersanız daha farklı hackathonlar var. Burada governance'larda oy verip de ben mesela E G L Ethereum Eagle diye bir proje vardı. Buraya iki Ethereum stake etmiştim ve bu sayede karma puanım da bayağı yükselmişti. Burada karmamın tarihçesi de var mesela, bakalım biz neler yapmışız. altmış dördüncü haftanın karma haftalık puanlarını neye göre vermiş? Ben neyden kazanmışım? Onu gösteriyor. Karma puanımın bin üç yüzlük kısmını trading'den ve bu lending olaylarından falan kazanmışım arkadaşlar. Burayı biraz böyle detaylı inceleyip içine girdiğinizde bayağı güzel şeyler öğrenebilirsiniz. Ki ben burada stake ettiğim için bile güzel kazançlar sağlamıştım. Fakat benim bu hesabım bayağı banlıydı uzun süredir. Coinlist gerçekten böyle regülasyonlara ve kurallara dikkat eden bir borsa arkadaşlar. Neden banlandığımın da sebebini öğrendim. Bayağı uzun süre mailleştim. Bu maillerimin sonucunda da benim banımı kaldırdılar. Ayrıca bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Türk Telekom'dan kaynaklı bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Hacklendik arkadaşlar. Sim kartımız ikizlendi. Bu konu hakkında da CoinList yetkilileri hemen bizle iletişime geçip hesaplarımı dondurdular çok hızlı bir şekilde. Sonra da geri açtılar. Özellikle CoinList ekibinden Emre Bey'e teşekkür ediyorum arkadaşlar, hassasiyetinden dolayı. Şimdi yavaştan bitsCrunch ön satışına geçelim. Şimdi CoinList'e kaydoluyoruz. Kimliğimizi doğruluyoruz ve burada direkt bitsCrunch Community Sale diyor. Kayıtlar açık diyor. Buna kaydolalım arkadaşlar. Evet, burada bitsCrunch hakkında bilgiler var. Burada Register Now deyip direkt kaydolabiliriz. Fakat biraz proje hakkında bilgiler verelim. bitsCrunch yapay zeka destekli merkeziyetsiz N F T veri platformu diye özetleyebiliriz. Hem yapay zeka projesi olarak kabul edebiliriz. Ama asıl olarak N F T projesi arkadaşlar. Buradaki bilgiler çok teknik olduğu için buraları hızlı geçiyorum. Dileyenler daha detaylı araştırabilir. F D V'si elli beş milyon dolar. Bize sıfır nokta sıfır elli beşten satacaklar. Proje listelendiği an bize yüzde yirmisini direkt verecekler. Eğer proje beş x yaparsa ve yüzde yirmisini bize direkt verirlerse, beş x yapması demek yani beş kat artması demek direkt listelendiği an. Direkt ana paramızı satıp çıkabiliriz arkadaşlar. Sonra da kalan yüzde seksenlik kısım ise on iki ay boyunca her ay bize düzenli olarak gelecekler. Yani bizi maaşa bağlayacak gibi düşünebiliriz. Buradaki ön satışta yüzde altısını satacaklar tüm coinlerin. BitsCrunch'ın bütün toplam arzı bir milyar adet.
yüzde altısını buradaki CoinList'te satacaklar arkadaşlar. Burada en az elli dolarlık, en fazla da iki bin dolarlık alım yapabiliriz. Bu alımı yaparken de ödeme yöntemi olarak U S D C veya U S D T kullanabiliriz. Eğer Amerika, Kanada, Çin veya Kore vatandaşıysanız regülasyonlardan dolayı bu ön satışa katılamazsınız arkadaşlar. Ayrıca en az üç yüz elli dolarlık bir kat alırsanız size ekstra dört yüz elli tane daha bir kat verecekler arkadaşlar. Burada tokenomics'ini görüyorsunuz. Toplamda bir milyar adet arz var. Demin size dediğim gibi yüzde altısını CoinList ön satışına ayırmışlar. yüzde on yedisini ekibe ve danışmanlara ayırmışlar. yüzde yirmi üçünü backers'lara ayırmışlar. Birazdan backers'ları size göstereceğim. Yani projenin arkasındakilere ayırmışlar. Onlara yatırım yapan, teknoloji desteği veren, reklam desteği veren gibilere ayırmışlar. Burada da mesela Backers'ın falan ne olduğunu açıklıyor. Burada da token'ın kilitlerinin açılım tarihleri falan yazıyor. Ekosistemdeki Backers'lara, yani arka plandakilere bakalım. Projenin yatırımcıları arasında arkasındakiler kısmında Coinbase Ventures var, Animoca Brands var, Polygon var, H G Capital var, Gate nokta i o var, Crypto nokta com var, M X G var. Baya güzel arkasında projeler var arkadaşlar. Medya desteği kısmında Cointelegraph var. Node operatörleri kısmında Impossible Finance, Beware Labs. Proje gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve ben bu projenin üç katla on kat arasında bir yükseliş yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. DappRadar var. Morningstar Ventures'ı gördüm demin. Bunlar gayet güzel. Projenin bir Twitter'ına falan da bakalım arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim. Şurada en aşağı kısma geldiğinizde, tıkladığınızda direkt zaten Twitter açılacak. Projenin arkasında Animoca Brands, Coinbase, Polygon, Chainlink var. Fakat sadece bunu buraya yazınca bunlar gerçek olmuş olmuyor arkadaşlar. Şöyle takip ettiklerine bakıyorum. Mesela Animoca Brands'in kurucusu gerçekten bu projeyi takip ediyor arkadaşlar. Bakın Yat Siu böyle kriptonun en önemli adamlarından biri diyebilirim. İstanbul'da bildiğiniz gibi Binance Blockchain Week düzenlendi ve Yat Siu da burada konuşmacıydı. Tanışma imkanım oldu. Donanım olarak, bilgi olarak kriptoda en saygı duyulan insanlardan biri arkadaşlar. Kaliteli, güzel paylaşımları var. Ben sizden önce de bayağı inceledim. Ben bu projeyi zaten BitsCrunch'ı bayağı uzun zamandır biliyordum. Bizim Telegram'da da grubumuz vardı. Biz yatırım yapmak için bayağı kovalamıştık fakat yatırım yapamamıştık. Almanya merkezli bir proje arkadaşlar. Burada C E O'sunun da hesabı var. C E O'su da sağlam bir girişimci arkadaşlar. Vijay Pravin. Onun dışında şöyle web sitelerine bir bakalım BitsCrunch'ın. Projenin arkasında Morningstar Venture, Animoca Brands, Coinbase Ventures, H G, medya partnerler arasında Cointelegraph, DappRadar, P W C. Yani ben güzel proje arkadaşlar. Açıkçası beğendim. Kendim gireceğim. Tabii herkesin kendi kararıdır diyorum. Biz bu proje hakkında coin mühendisi nokta com'da makaleler de yazdık. BitsCrunch nedir?
Coinlist bitscrunch ön satışı bu şekilde. Artık ön satışa girelim arkadaşlar. Burada şu an bayağı bir fırtına var. Şöyle Register Now diyoruz. Get Started diyoruz. Evet. Gireceğim. Burada ülkemizi seçiyoruz arkadaşlar. Ülkemiz Türkiye tabii ki. Bu ön satıştan bu arada almak çok zor arkadaşlar. Çünkü çok fazla katılım olduğu için pide kuyruğu gibi sıralara giriyoruz. Evet, burada doğru da yanıtlasanız, yanlış da yanıtlasanız size tekrardan yanlış cevabınızı düzeltme hakkı verecek. Community sale için ne kadar token ayrılmıştır diyor. Demin gördük bunu. Projenin ne olduğunu soruyor. Hangi coinlerle alım yapabiliyorsunuz diyor. Bu ön satışa nerede katılıyorsunuz diyor. Fiyat ne olacak diyor bu satışta. Fiyat bu olacak. Bunu da böyle bakalım doğru yapmış mıyız? Evet, hepsini doğru yapmışız. Burada MetaMask'inizi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Buraya bir bakiye eklememiz lazım. Bizim buraya bir bakiye eklememiz lazım ki ön satışa katılabilelim. Bu bakiyeyi de on bir Aralık'tan önce eklememiz lazım arkadaşlar. Ön satış on dört Aralık'ta, fakat on bir Aralık'tan önce bu bakiye eklememiz lazım. on bir Aralık'tan önce eklemezsek bu ön satışa katılamayız. Bakın bu önemli bir detay. Buraya isterseniz U S D C, isterseniz U S D T gönderebilirsiniz. Ben genelde U S D T gönderirim arkadaşlar. U S D T'de de buraya gönderme adresimizi koymuşlar. Burada herkesin kendi farklı gönderme adresi olur. Sakın benim burada gösterdiğime göndermeyin arkadaşlar. Buradan kopyalarsınız. U S D T E R C yirmi ile buraya gönderebiliriz arkadaşlar. Ben iki bin dolar gireceğim. O yüzden birazdan kendi borsamdan iki bin dolar buraya atacağım. Bu ön satışa en az üç yüz elli dolarlık girersek bize, yani atıyorum dört yüz dolarlık girersek bir dört yüz elli bir kat daha gönderecek. Bunu da bir kampanya olarak yapmışlar. Ben iki bin dolarlık gireceğim. Tabii bu herkesin kendi bütçesine göre arkadaşlar. Tüm paranızı da buraya atıp bütün boğa bu coin'in çıkmasını beklemeyin arkadaşlar. Riskinizi iyi yönetin. Evet, devam ediyorum. Şu anda ben ön satış başvurumu tamamladım arkadaşlar. Ön satışa daha on iki gün var. Ve şimdi ben garanti olması için de MetaMask'imi buraya bağlayacağım arkadaşlar. Birazdan Select Wallet diyeceğim ve MetaMask'imi bağlayacağım. Biz wallet bağlamadan geçmiştik fakat büyük ihtimal bizim bu BitsCrunch'lar kazandıklarımız bu MetaMask'e yatacak diye düşündüm. O yüzden bağlayacağım. Evet arkadaşlar, cüzdanımı da şu anda bağlamış bulunuyorum. Para nasıl yatırılır size bunu da göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Şimdi çok fazla soru gelebileceğini düşünerek ve sorun yaşayabileceğini düşündüğüm için takipçilerimizden bazılarının, o yüzden bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. on bir Aralık'a kadar bu parayı kesin eklememiz lazım. Önceden sistem daha farklıydı. Ön satış size çıktıktan sonra ekliyordunuz. Ama şimdi sistem değişmiş. O yüzden biz ekleyelim. Şimdi ben U S D T ekleyeceğim için arkadaşlar şuradan şu adresi kopyalıyorum. Sonra Binance borsama geleceğim. Benim Binance'da var şu anda U S D T'm. Withdraw diyorum. Buradan U S D T'yi seçiyorum arkadaşlar. Şurada yukarı evet yazdım. Adresi buraya kopyaladım. Şurada network'ü de E R C yirmi seçiyorum. on dolar komisyon alacak buraya para atarken. iki bin on yazıyorum arkadaşlar. iki bin dolarlık gireceğim. on dolarda zaten gönderirken Ethereum ağında olduğu için komisyon kesiyor. Withdraw diyorum. Evet, burada şimdi gönderirken doğrulamalar var.
Bu aşamaları yapacağım arkadaşlar. Sonra kaç dakikada para geçiyor? Şu anda saat iki Aralık Cumartesi on iki yirmi beş. Bakalım kaç dakikada geçecek arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, yaklaşık on iki dakika falan oldu arkadaşlar. Şu anda iki bin dolar da bakiyemize eklendi. Hayırlı olsun. Şu anda da benim zaten kaydım da tamamlandı. Umarım bize ve tüm katılmak isteyen takipçilerimize çıkar arkadaşlar. Güzel paralar kazanırız. Kendinize iyi bakın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Ön satış zamanı da büyük ihtimal canlı yayın açarız. Coin mühendisinde veya para mühendisinde. Gelin hep beraber pide kuyruğuna girelim. Bu ön satışın heyecanını beraber yaşayalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bay bay.